Arkadaşlar, bugün sizlerle çok farklı bir konuya değineceğiz. Yeraltı su kaynakları, yeraltı su kaynaklarının oluşumu, desteklenmesi, tabii e, derelerin, yağmurların bunları doldurduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bunları çekiyoruz, çıkarıyoruz. Peki dere ve yağmurun haricinde bu kaynaklar nasıl doluyor? Hiç merak ettiniz mi arkadaşlar? Mesela eski volkan yollarında, eski volkan odacıkları, lavların eskiden hareket ettiği yerler. Özellikle depremlerden sonra arkadaşlar, bu yerlere giren deniz suyu nasıl tepkime veriyor, neler yapıyor, hiç düşündünüz mü? Buralara giren deniz suyu aşırı derecede buharlaşır arkadaşlar ve eski volkan yollarından karaya çıkar. Ve o kadar büyük bir tatlı su gazıdır ki bu. Bazen yukarıda bunun fışkırdığını görürüz arkadaşlar. Tabi zaman zaman bu su yer altında daha önceden hali hazırda bulunan tatlı su kaynaklarına karışır. Yani bu buhar ne kadar karışırsa karışsın oradaki suyu buharlaştıramayacağı için oraya destek olur. Mineral olarak onları zenginleştirir arkadaşlar. Ve yeraltı su kaynakları dediğimiz zaman arkadaşlar, özellikle fay hatları gibi ya da eski volkan odacıkları gibi yerlere deniz suyunun karışması, düzenli olarak karışmaya devam etmesi yanında balık dışkılarını, balık fosillerini, hatta bazen canlı balıkları bile beraberinde götürür arkadaşlar. Bu kanalların içerisindeki buharlaşan gaz, yani denizi geriye itiremeyeceği için haliyle yukarıya doğru yönlenir. Tabii bu gazın direkt yukarıya çıktığını düşünmüyoruz. Bu yer altında farklı şeylerle de karşılaşıyor. Mesela sönmüş, sönmüş kireçle karşılaşıyor. Orada farklı bir tepkime yapıyor. Farklı kimyasallarla reaksiyona girip farklı tepkime yapıyor. Benzin, gaz, petrol, birçok şeyi aslında oluşturan şeylerin temelinde yer alıyor. Evet arkadaşlar, kısaca bu konuyu izah etmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için. Daha yeni videolarda görüşmek dileğiyle.